Ben Hâfız Burhan'a aşıktım. Hayalimde bambaşka bir insan onu tahayyül ediyordum. Uzun boylu, ince yapılı, çok güzel tahayyül ediyordum. Aşık olmuştum o adama. O gece işte bizi oturttular. Oturdum sırada. Geliyor, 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 geliyor dediler. Bir de baktım, şöyle baktım. Bir şey girdi böyle, bir göbek girdi evvela. Şöyle baktım. Arkadan göbekten sonra ve kara kaşlı, kara gözlü, yuvarlak simalı biri girince Hâfız Burhan dedi. Aa yaptım ben. Aa kızım niye aa yaptın dedi. Yok bir şey efendim dedim. Oturduk, içeri girdik yemek zamanı. İçeri girince kızım dedi, niye sen dedi böyle dedi. Aa dedin beni görünce dedi. Efendim dedim. Ben dedim hayalimde sizi bambaşka dedim tahayyül etmiştim ve size hakikaten aşıktım dedim. Böyle dedim göbekli möbekli görünce gayri ihtiyari aa diye ağzımdan çıktı dedim. Başladı gülmeye, gülerken de böyle hop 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 etleri oynuyordu, göbeği oynuyordu.